Ve efendim bilişim uzmanı Ali Murat Kırık bizlerle birlikte. Efendim hoş geldiniz yayınımıza. Zaman ayırdığınız için öncelikle pazar günü çok teşekkür ediyoruz size.
Ben teşekkür ediyorum Handan Hanım. İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum sizlere ve değerli Flash Haber TV izleyicilerine. Sağ olun.
Teşekkür ederiz efendim. Önemli bir haber yayınladık ve sizinle daha önce gerçekleştirdiğimiz birçok bültende de siz hep bu tehlikenin altını çizdiniz.
Evet.
Bizi bu konuda uyardınız ve hemen hemen her gün bu tarz haberler karşımıza çıktığında isminizi anıyoruz ve diyoruz ki Ali Murat Hoca'nın söyledikleri yavaş yavaş ortaya çıkmakta.
Sağ olun.
Bir robot. Ancak bu robot, sesli cevap veren robot karşıdaki iletişim kurmuş olduğu o firmanın müşterisine küfür etmeye başlıyor. Efendim yapay zeka baş kaldıracak mı sorusu ve tehlikeleri nelerdir?
Evet.
Önümüzdeki günler bu konuyla ilgili bize neleri getirecek? Sizden dinleyelim. Buyurun lütfen.
Tabii efendim. Aslında sizlerle de zaman zaman yaptığımız yayınlarda hep bu konulara değiniyoruz. Yapay zekanın evet insanlık için çok ciddi manada faydalarının olduğunun altını çiziyoruz. Fakat tehditlerinin de olduğu, hatta gelecek zaman çok daha fazla bunları yaşayacağımızın altını çizmiştik. Biz aslına bakarsanız bir kıyamet senaryosu çizmiyoruz. Var olan gelişmeleri birlikte değerlendiriyoruz. Bunları örneklendiriyoruz ve daha sonraki süreçte yaşanan gelişmeler eşliğinde bir analiz gerçekleştiriyoruz Handan Hanım. Bir de tabii ki hani bu alanda sürekli çalışan, uygulamalara hakim olan bir akademisyen olarak bunu özellikle ifade etmek istiyorum. Kullandığımız mecralar bunlar, kullandığımız uygulamalar. Yani yapay zekada işte bu ChatGPT'yi söyleyebiliriz, Bard'ı söyleyebiliriz, Copilot'ı söyleyebiliriz. Bunlar makine öğrenmesi, derin öğrenme, dil işleme modellerinin bileşkesinden oluşan bir yapı. Ve burada aslında makine örüntülerinin kullanıldığını görüyoruz. Şimdi burada aslında her zaman söylediğimiz bir şey, bir model geliştirilmesi söz konusu. Bu modeli geliştirirken de aslına bakarsanız bir çocuğa, bir bebeğe nasıl işlemler öğretiliyorsa, nasıl işte var olan hayat, yaşam öğretiliyorsa yapay zekayı da bu sağlanmış oluyor. Şimdi daha yapay zekanın aslında emekleme aşamasında olduğunun altını çizmemiz gerekir. Şu an daha yürüme ve koşma periyodunda değil. Fakat bu bize gelecek yıllarda yaşayabileceğimiz büyük sorunların da adeta fişeğini ateşledi diyebiliriz Handan Hanım. Sürekli söylediğimiz, altını çizdiğimiz, kendi kendini geliştiren yapay zekanın ciddi tehditler oluşturabileceğini her zaman söylüyorduk, ifade ediyorduk. Şimdi burada diyebilirsiniz ki ya bir kargo şirketinin yapay zeka sohbet robotu aracılığıyla geliştirilmiş uygulaması birkaç kişiye küfür etmiş. Bunu sadece işte masumane bir şekilde gösterip ne olacak efendim bu olabilir dememiz gelecekte var olabilecek çok daha büyük problemlerin önünü kesemememiz anlamına gelir. Göz ardı etmek anlamına gelir. Şu an yaşanan olay Bunun aslında bir yansıması. Bu nasıl olmuş olabilir? Bir kere bu modeli geliştirirken sonuçta hangi parametreler, hangi veriler girildi? Bu sistemi nasıl geliştirdiniz? Bu modeli, sohbet modelini nasıl oluşturdunuz? Bunun bir kere önemli olduğunun altını çizmemiz gerekir. Çünkü bunlar karşı tarafa soru sorduğunuzda cevap verdiğiniz hani ChatGPT gibi, Bard gibi sohbet robotlarını düşünün. Ama burada ne oluyor? İşte firmanın bilgilerini giriyorlar Handan Hanım. Onları öğretiyorlar. İşte ne yapıyorlar? Şirketin ne bileyim saat kaçla kaç arasında çalıştığından tutun. Bununla birlikte şirketin kullanıcı politikaları, şirketin nasıl dağıtımı gösterdiği, bunlar hepsi parametrik olarak giriliyor. Daha sonra Handan Hanım sizler işte dediğim gibi bir insan olmadan karşınızda yapay zeka sohbet robotuna işte ben bu kargo şirketini kullanmak istiyorum, işte adres bilgilerimiz nasıl giriliyor, şuraya nasıl gönderiliyor gibi soruları sorarak cevap vermiş oluyorsunuz. Hani hep bizle sizle konuşmuştuk ya, bu işte iş gücü ve istihdam sorunlarını beraberinde getirecek. Şimdi orada şöyle düşünebilirsiniz. Burada kim var? Bir yapay zeka sohbet robotu var. Evet. Ama normalde bu sorulara cevap veren kim olması lazımdı? Bir insan olması lazımdı. Şimdi insanın yerini makinelerin aldığı bir dünyaya doğru ilerliyoruz. Bu bir kere belki en ciddi problemlerden bir tanesi. Yani iş ve istihdam sorunu her zaman söylediğimiz, altını çizdiğimiz konulardan biriydi bildiğiniz üzere. En baştaki temel problem buydu. Bir de Handan Hanım, şimdi bunun küfür etmesi ileride bunun ciddi manada çok daha farklı gelişmelere zemin hazırlayacağı, zararlı maddelerin belki tarifinden tutun, bunları nasıl elde edileceğiniz, bunları nasıl oluşturacağınıza dair ciddi bir şekilde üstünde durmamız gereken bir problem olarak karşımıza çıkıyor. Bugün bir yapay zeka sohbet robotu, öğretilmiş, eğitilmiş yapay zeka sohbet robotu. Burada ya yanlış öğrettiniz ya da burada manipülasyonu açık hale getirilerek dışarıdan müdahale aracılığıyla. Sonuçta biz size ne diyoruz? Sistemlere dışarıdan müdahale olabilir. Her zaman dijital sistemlerde %100 güven söz konusu değildir Handan Hanım. Her zaman %1 bile olsa, en güvendiğiniz uygulamada bile %1 bile olsa hata payı olabilir, problem olabilir, sorun olabilir. Bunu değerli Flash Haber TV izleyicilerine aktarmak istiyorum. Bugün küfür eden yapay zeka yarın ciddi manada zararlı maddeler, insanlığın sonunu getirecek gelişmeler konusunda da fikir verebilir ve bu durum ciddi manada insanlığın geleceği, toplumun dediğim gibi mutluluğu, huzuru açısından da ciddi problemleri beraberinde getirebilir.
Neler yapıyor?
Şu an Avrupa Birliği, Avrupa Parlamentosu'ndan alınmış yapay zeka yasası sadece görüntü işlemesini ön plana almış durumda. Bence Handan Hanım ivedilikle sadece Avrupa Birliği açısından değil, Dünya genelinde ortak bir konsorsiyum oluşturulmalı ve yapay zekanın gidişatına, geleceğine dair, bunun içerisine Türkiye'yi de katacaksınız, bunun içerisine İngiltere'yi de katacaksınız, bunun içerisine Fransa, Amerika, aklınıza gelen her ülke. Çünkü insanlık için ciddi bir tehdit olabilir. Hatta bildiğiniz üzere geçtiğimiz günlerde İbrahim Kalın'ın bir açıklaması vardı. Ne demişti efendim? Bir atom bombası kadar toplumu, dünyayı olumsuz bir şekilde etkileyebilir demişti. Ben de bu söze katılıyorum.
Evet.
Zaten ben katılmakla kalmıyorum. Bundan önce zaten sizinle yaptığımız yayınlarda dijital kıyametin kopuşu yapay zeka ile olabilir diye ifade etmiştim.
Evet. Evet.
Hani perşembenin gelişi çarşambadan belli olur Handan Hanım. Bunun özellikle altını çizmek istiyorum.
Evet.
Çünkü artık insan öğesini dışarı atarsanız kendi kendini geliştiren yapay zeka insanlığın sonunu getirebilir. Bunu Elon Musk da söyledi. Bunu Amerikan Başkanı Joe Biden da söyledi. Onlar tabii kendi çıkarları, menfaatleri doğrultusunda söyleyebilir ama benim öyle bir çıkarım, menfaatim söz konusu değil efendim. Benim görevim Türk toplumunu bilgilendirmek, bunun artısını eksisini aktarmak, avantajlarını, dezavantajlarını sunmak olacak. Bugün telif hakkı ihlalleri söz konusu. Ödev yaptırabiliyorsunuz, makale yazdırabiliyorsunuz, tez yazdırabiliyorsunuz, yazılım gerçekleştirebiliyorsunuz, tasarım yapabiliyorsunuz. Mesela işte ben geçen uğraştım efendim Midjourney programında Alper Gezeravcı'yı dediğim gibi bildiğiniz üzere uzaya gidişini bir şekilde dediğim gibi simüle ettirdim efendim. Bunu yapay zeka aracılığıyla yaptım. Bu açıdan baktığınızda avantaj ama Handan Hanım ne yapabilirsiniz? Deepfake adını verdiğimiz sahte ses ve görüntülerle Handan Koltuklu Ali Murat Kırık sanki böyle bir yatırım işleminde işte şuraya yatırım yaptım Handan Hanım, kazandım. Flash Haber TV izleyicilerine bunu söylemek istiyorum. Lütfen bu siteye girsinler, üye olsunlar, paralarını yatırsınlar, kazansınlar diye sizin benim ikimizin deepfake aracılığıyla sesini oluşturabilirler ve sanki Flash Haber TV'de hafta sonu haberlerinde bu konuyu anlatmışız gibi yapabilirler. Bunlar herkesin başına geliyor.
Evet.
Devletin üst düzey yöneticilerinde yapıyorlar.
Evet.
Sanatçılara yönelik işte daha geçen efendim, geçen haftanın belki de en önemli konularından biri mesela sunucu Esra Erol'un mesela ses ve görüntüsünü taklit ettiler Handan Hanım.
Evet.
Sanki o böyle işte buraya yatırım yapın, buradan işte kazandım, sizlerin de ben kazanmasını istiyorum, sizleri çok seviyorum, toplumun kazanmasını istiyorum şeklinde açıklaması yapıldı. Halbuki deepfake, yani sizinle geçmişte de konuştuğumuz, sürekli altını çizdiğimiz konu Handan Hanım. Yani bu beni korkutuyor açıkçası. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Kesinlikle haklısınız. Önümüzdeki günlerde bir de insan ırkının giderek tembelleşmesi, giderek daha az iş yapması, hem beden gücü olarak hem de zihin olarak daha az güç harcaması ve bütün görevi, bütün işlevleri aslında hayatındaki yapay zekayla evdeki robotlar da öyle.
Evet.
Hayatımıza çok basit evimize giren robotlar dahi öyle artık her şeyi kolaylaştırıyor.
<laughs> Evet.
Zaten olay aslında akıllı telefonlarla başladı belki de hafızamızın giderek zayıflaması, bütün bu unsurlar. Ancak şimdi burada siz dediniz ki yapay zeka henüz emekliyor.
Evet.
Hocam emeklerken bize Özür dileyerek söylüyorum. Daha emeklerken küfür eden bir yapay zeka.
Evet. İşte Handan Hanım, şimdi böyleyse gelecekte ben bunu düşünemiyorum ve bence gelecek günler çok daha korkutuyor, ürkütüyor. Ben bu konuyu daha çok konuşacağımızı düşünüyorum açıkçası sizinle.
Evet, sizin de geçmişte gerçekleştirdiğimiz yayınlarda da bir yapay zeka ile çalışan bir robotun kutu zannedip bir insanın üzerine baskı uygulayarak ölümüne neden olduğu haberini paylaşmıştık.
Evet. Neden oldu?
Evet, sizinle paylaşmıştık.
Evet efendim, konuşmuştuk.
Şimdi bu konuda Türkiye'de alınan önlemler veya dünyada alınan önlemler için bir araya gelinmesi gerektiğini söylediniz.
Ben açıkçası Handan Hanım gelecek yıllarda birçok farklı tehlikenin, tehdidin oluşabileceğini kendi adıma düşünüyorum. Bizlerin bu konuda bilinçli olması gerektiğini düşünüyorum. Bu gerçekleştirilmediği müddetçe Handan Hanım işimizin çok daha zor olacağını düşünüyorum. Ama dünyanın bu noktada ortak adım atması ve bu şirketleri belli bir standartize kurallara entegre etmesi gerektiğini ben doğru buluyorum. Yoksa Handan Hanım açıkçası birçok açıdan, yani siyasi açıdan da, sosyal açıdan da, ekonomik açıdan da birçok açıdan yapay zeka insanlığın sonunu getirebilecek potansiyelde olabilir. Bu yaşanan örnekler, robotun saldırması, işte bugün küfür etmesi, yapay zeka sohbet robotunun küfür etmesi, ya işte derin sahteciliğin artması, dolandırıcılığın yapay zeka aracılığıyla artması bir tehdit olarak karşımıza çıkacak gibi gözüküyor Handan Hanım. Ben bu konunun daha çok su götürür ve sizlerle daha çok yapay zekaya dair tehlikeleri konuşacağımızı düşünüyorum. En son işte Elon Musk'ın geliştirmiş olduğu ev robotu. Handan Hanım ütü yapıyor, temizlik yapıyor.
Evet.
Muhtemelen bunu da görmüşsünüzdür. Yani eğlenceli geliyor değil mi Handan Hanım aslına baktığımızda?
Evet.
Ne güzel işte.
İlk aşamada öyle.
Sosyal medya da ilk çıktığında öyleydi Handan Hanım. Arkadaşlarımızı bulacağız diye çıkmıştı ama şimdi dezenformasyon, manipülasyon, türlü tehditlerin merkezi durumuna geldi. Ben aynı durumun yapay zeka aracılığıyla da gelişeceğini düşünüyorum. Her şey bizim elimizde aslında Handan Hanım, biliyor musunuz?
Evet.
İyi bir şekilde iyi ellerde kullanırsanız yapay zeka insanlığa çok fayda sağlayabilir ama kötü ellerde de ciddi bir silah ve tehdit olarak karşımıza çıkabilir. O yüzden bunun bir kurallara, kaidelere oturtulması, yasal zemine oturtulmasını şu an. Belki Avrupa Birliği Parlamentosu'nun aldığı bu karar çok daha geliştirilebilir ve ben Handan Hanım ivedilikle Türkiye açısından da bir değerlendirme yapmak isterim. Türkiye açısından efendim ivedilikle bir sanki yapay zeka yasasına ihtiyacımız var gibi düşünüyorum. Hani nasıl dijital telif yasası konuşulduysa, yayın kuruluşlarının haklarının korunması için bir temel atılması şartsa ben aynı şekilde efendim aynı durumun yapay zeka açısından da bir an önce yasal zemine oturtulması konusunda Artık bir çalıştay mı yapılır? Hukukçular, akademisyenler bir araya mı gelir? Devletin yetkili kurum ve kuruluşları bir araya mı gelir? Ben biliyorsunuz elimden geleni yaparım. Sonuçta insanlığın faydası, ülkemizin faydası için ben bunun olmasının şart olduğunu düşünüyorum.
Yaparsınız.
Hatta yerli milli yapay zeka sohbet robotlarının da işte Havelsan tarafından şu an Handan Hanımcığım geliştirilmeye başladığını görüyoruz. Bu aslında ülkemiz açısından da son derece önemli. Gelecek açısından da son derece önemli. Yani Türkiye açısından değerlendirdiğimizde biz yapay zeka trenini kaçırmadık. Hatta başında bindik diyebilirim. Bu da bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşı olarak beni açıkçası oldukça mutlu ediyor Handan Hanım. Ama değil mi Handan Hanım?
Hepimize.
Ama şunu da söyleyeyim efendim.
Evet.
Yasal zemin olmadığı müddetçe Handan Hanım gerçekten gelecek bizim için yapay zeka açısından ciddi bir tehdit oluşturacak. Bunun ivedilikle çözüme kavuşturulması, bunun yasal zemine oturtulması, hani nasıl efendim şöyle bir ortak konsorsiyumlar kuruluyor, bunlar ortak bir şekilde etik değerler, etik ilkeler koyuyorsa yapay zekada da sanki Handan Hanım geç kalmadan etik ilkelerin oturtulmasının ben şart ve elzem olduğunu düşünüyorum efendim.
Koyulması. Evet, bu en önemli, aslında son cümleyle noktayı koydunuz. Yapay zeka yasası mutlak olmak durumunda insan ırkını kendini, insanın kendi üretmiş olduğu, kendi geliştirmiş olduğu yapay zekadan koruyabilmesi adına.
Değil mi efendim? <laughs> Çok sağ olun.
Efendim, çok teşekkür ederiz zaman ayırdığınız için.
Evet Handan Hanımcığım. Ben teşekkür ediyorum Handan Hanımcığım. Çok keyifli bir sohbetti. İnşallah değerli izleyicilerimize de faydalı olabilmişizdir. Sizlere de iyi yayınlar diliyorum efendim. Sevgiyle kalın, esen kalın Handan Hanımcığım.
Çok teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar diliyoruz, iyi pazarlar diliyoruz efendim.
Sağ olun. İyi akşamlar Handan Hanım.
Hoşça kalın.
Hoşça kalınız.
Hoşçakalın efendim. Evet sevgili izleyenler, Ali Murat Kırık, bilişim uzmanı bizlerle birlikteydi. Önemli bir tehlikenin altını çizdik. Yapay zeka önümüzdeki yıllarda insan ırkının yok olmasına neden olabilecek tehlikeleri barındırıyor mu diye sorduk kendisine. Yapay zeka yasası mutlak çıkmalıdır. Bu konuyla ilgili çalışmalar yapılmalıdır diye açıkladı kendisi. Önemli, aslında önemli detayları da bizimle paylaştı. Dünyada bu konuyla ilgili önlem alınması gerektiğini, dünyanın birçok ülkenin de bir araya gelmesi gerektiğini de altını çizdi.